İyi günler. Ben Kırşehir Eğitim Araştırma Hastanesi Anestezi Kliniği öğretim üyelerinden Profesör Doktor Murat Şahin. Ramazan ayı oruç tutanlar için beslenme ve yaşam şeklinin değiştiği bir aydır. Yeterli ve dengeli beslenmenin sürdürülebilmesi için günün oruç tutulmayan bölümünde en az iki kez öğün yapmak gerekmektedir. Bunları atlamamamız lazım. Sahura kalkılmaması ya da sadece su ile geçiştirilmesi ciddi sıkıntılar oluşturulabilir. Ee, uzun süreli açlık dönemlerinden sonra kan şekerinin düşmesi günün ilerleyen saatlerinde e, bize ciddi sıkıntılar oluşturabilir ve günümüzün verimsiz geçmesine sebep olabilir. Bu nedenle e, günlük iki öğünümüzün mutlaka yapılması gerekmekte. İftarda kan şekeri de çok düşük olacağından kısa sürede çok miktarda besin tüketilmesi isteği doğmaktadır. Bu nedenle çok hızlı ve aşırı yemek yemek, hızlı bir enerji alımına ve bunun da sağlığımız açısından ciddi problemler doğurmasına ve ileride obeziteye neden olabilir. Günlük ortalama en az iki iki buçuk litre kadar su tüketilmesi gerekmektedir. Bunu sıvı ihtiyacını taze sıkılmış meyve sebze ürünleriyle ya da ayran ile karşılayabiliriz. Bunun yanında önerebileceğimiz diğer şeyler, yemeklerimizi hızlı yemekten kaçınmamız gerekmektedir. Yavaş yavaş sindire sindire çiğneyerek yememiz lazım. Sahur öğünümüzü atlamamamız gerekmekte. Sahurda süt, yoğurt, yumurta, peynir gibi yiyeceklerle kahvaltımızı yapabiliriz ya da çorba, zeytinyağlı yiyecekler, salatadan oluşan bir öğün tercih edebiliriz. İftarda aşırı şerbetli ve aşırı tatlılı yiyecekler yerine sütlü tatlılar, meyve sebze tatlıları yenebilir. Susama hissi duymasak bile iftardan sonra iftarla sahur arasında mutlaka suyumuzu içmemiz lazım. Su ihtiyacımızı karşılamamız gerekmekte. Beslenme düzenindeki değişikliklere bağlı oluşabilecek kabızlığı önlemek için de yine sıvı tüketimine mutlaka dikkat etmemiz gerekmekte. Yemeklerde lif oranı yüksek yiyecekler tercih etmemiz lazım. Bunlar kuru baklagiller olabilir, kuru fasulye, mercimek, nohut e, gibi yemekleri, kepekli tahıllar ve tam buğday ekmeğini tercih edebiliriz. Bunun yanında yine sebze meyvelerle de bu ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Bu şekilde Ramazanımıza dikkat edersek hem sağlıklı bir şekilde Ramazan tutmuş yapmış oluruz hem de sağlığımızı rahatlıkla korumuş oluruz. E, bu şekilde dikkat edersek e, kesinlikle e, sıkıntılı bir dönem yaşamadan Ramazanımızı bitirmiş oluruz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.